Ölümüne sevginin son istasyonundayım. Başımı usulca koyacak raylar aramaktayım. Buraya kadarmış hayat yolculuğum ve yorgunluğum buraya kadar. Ama ıslak ve soğuk raylar bir kez daha düşün diyorlar. Değer mi uğruna öldüğün, ya geride kalanlar, ya hedeflerin ve peşine sürüklediklerin. Sonra içim ürperiyor, bugün de ölmüyorum. Çünkü zaten hasta bir kalbim var, dayanamazsın gülüm. Ne kadar inat etsen de senin bahanen olmamalı bu ölüm. Diğer yanda korkaklığım da bastırıyor. Ayık kafayla bu iş olmaz. Yerden kalan yarım şişe şarap ve birkaç fıstık. İster günah olsun ister sevap. Öyle vedalaş diyor bu son istasyonda. Yağmurlu bir havada raylar soğuk geliyor. İçim üşüyor. Gözyaşlarımsa yağmurla rekabette. İşte yalnız ölmek bu olsa gerek. Sırtımda senin günahlarını da götürüyorum, merak etme. Hakkını helal etmedin ya. Onun için ölmek şimdi zor geliyor. Seninle dolu olan kalbime kıyamıyorum. Yazık olacak ölesiye severken. Toprak olacak. O topraktan fışkıran dağ çiçeklerini nasıl koklayacak? O havayı nasıl soluyacaksın? Ekim gülüm.